Kanun hükmünde kararnamelerle yaptınız bunu. Ve şu anda yargı, hiç kimse aksini iddia etmesin, bunu somut olarak biliyoruz. Tümüyle sarayın ve A K P iktidarının denetiminde, gözetiminde, emir ve talimatlarıyla iş yapmaktadır. Diyarbakır, Kürt halkının göz bebeğidir. Diyarbakır sadece Diyarbakır değildir. Diyarbakır Rojava'dır, Rojhilat'tır, Irak'tır, Avrupa'daki tüm Kürtlerdir. Bizim göz bebeğimizdir. O dokunmaya karşılık gerekli en sert demokratik tepkiyi tabii ki dünyadaki bütün Kürtler verecektir. Kesintisiz darbe sürecine karşılık kesintisiz direniş süreci bugünden itibaren başlamıştır ve biz demokratik tepkimizi her yerde, her zeminde, her mekanda göstermeye devam edeceğiz. on beş Temmuz'da darbeye karşı direniş çağrısında bulunanlar bugün kendileri darbeci kılığında darbe yapmaktadırlar. Sizin siyaseten söyleyecek bir sözünüz yok. Sizin demokratik siyaseti kullanma gibi bir sözünüz yok. Siz zorbalıkla, zulümle, baskıyla ve işkenceyle bu ülkeyi yönetmeye çalışıyorsunuz. Bizimle siyaseten çarpışamıyorsunuz. Belediye başkanlarını alıyorsunuz, il başkanlarını alıyorsunuz. Bunu ben, bunu ben Sayın Başbakan'a hediye ediyorum. Sen karar verici olarak, karar verici olarak Sayın Başbakan bundan sonra bunu zaten her gün kullanıyorsunuz. Siz konuşamıyorsunuz. Savunacağınız hiçbir şey yok. En büyük savunma saldırıdır diyorsunuz. Ve bu nedenle saldırınızın dayanağını da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bütün kurumlarını, kurullarını, kadrolarını kendi emrinize alarak bu ülkeyi zorbalıkla, baskıyla yönetmeye çalıştınız. Şunu unutmayın. Diyarbakır'a bugüne kadar hiçbir darbe diz çöktürememiştir. Ne on iki Eylülcüler ne başka darbeciler diz çöktürememiştir Diyarbakır'a. Siz de Diyarbakır'a diz çöktüremezsiniz. Asla diz çöktüremeyeceksiniz. O kelepçeyi oraya bırakmakla sadece komik oluyorsunuz. Siz o kelepçeyle siyaset yapıyorsunuz. O kelepçedir sizin gücünüz. Siz konuşamadığınız için, haksızlığınızı gizlemek için Türkiye'nin her tarafında basından belediye başkanlarına, siyasetçileri, herkesi bu kelepçeyi takarak ülkeyi tam bir darbe rejimine dönüştürdünüz. Şu anda hukuk devleti olmak değil, faşizm olmaktır düsturunuz. Ve biz buna karşı hep birlikte Diyarbakır'ız diyoruz. Ve Diyarbakır'a sonuna kadar sahip çıkacağız ve iradesini size ezdirmeyeceğiz. Teşekkür ediyorum.